EKER'İN sütlü tatlılarını deniyoruz. Fındıklı karamelize beyaz çikolata, Antep fıstıklı sütlü çikolata. İlk bundan başlayalım. Açalım. İçinde küçük küçük Antep fıstığı parçacıkları var. Hmm. Şu şekilde. Pudinge benziyor. Antep fıstığı tadını da alabiliyorum. Ben pudingi sevdiğim için beğendim. Pudingi sevenler de beğenebilir. Şimdi fındıklı olana geçelim. Açalım. Açar açmaz fındık kokusunu alıyorum. Diğersine göre bu daha katı. Hı. Şu şekilde bu da. Bunda da fındık tadı çok yoğun geliyor ama ben diğer Antep fıstıklısını daha çok beğendim. Siz hangisini daha önce denediniz? Ben ikisine toplamda on üzerinden yedi veriyorum. Bay bay.